Hepinize merhaba arkadaşlar, Çılgın Deney T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Evo alanında bir el atacağız. Yanımda Savaş var. İkinci P U B G videosu çekişim. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuza geçtik. Şöyle. Bunlar küfür ediyor ya. Dur kapatalım şunu. Arabayı ben sürüyorum. Gel sen şunu şu şu şu. Hadi. Kaçamazsın. Evet. Patlatacağım. Gel bakayım. O savaştan ikimizmişiz. Savaştan ikimiziz. Oğlum ben sana taktım, sen patlayacaksın. Boş ver ya. Bunlar bizi bırakmaz ki. Şuradan arkamızdan geliyorlar. Büyük ihtimalle bakayım. Bakamadım ki. Yok, gelmiyorlarmış. C C'ye dalayım. Önümde A var. A. Sisten gözükmüyor ki. Tara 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 tara. İyi tara. Heh, şunu.
Reloading. Target locked down. Fire on this target.
Tamam.
Fire on target locked down.
Gel bakayım.
Reloading. Target locked down. Fire on this target.
Benim canım iyi gitti. Bakalım. Şunu alayım. Evet, gidelim.
Reloading.
Sen gel, sen gel, sen gel.
Fire on
Oo, oo canımın içine tükürdüler. Cansız kaldım ha. Bomba kurmuşlar oraya. P U B G oynayanlar bu modu biliyordur arkadaşlar. Çok güzel. Bu modu en sevdiğim. O yüzden bunun videosunu çektim ikinci olarak. Birinci de çekecektim. Orada savaş olmadığı için çekemedim. Şuradan şunu alalım. Bir bombayla öleceğiz neredeyse. Ya karşıya niye geçemiyoruz? Şunu alayım. Şu köprüye. Sen gel. Şuradan atlayınca ölsünler.
Gelin görelim şimdi burada. Daha demin sanki biri beni takip ediyordu ama.
Fire on this target. Target locked down.
Hop balak.
Target locked down. An eye for an eye.
Uyuz oluyorum ben şuradan geçemediğime.
Fire on this target.
Arkalamaya çalışayım şu C'yi.
Reloading.
Oo, oraya şey koymuş, hiç gözükmüyor ha. Helal olsun adama. Şu. Ya yok yok, taramalıyı alayım.
Feel my wrath.
Lan bizim adamı sıkıyor.
Target locked down.
Tekerlekler keşke patlatılabilseydi ya.
Keep it up. Fire on this target locked down.
Hadi. Kaçamazsın ama sen öldün.
Nice. Feel my wrath.
Aynen. Şimdi mermini bas. Çok araba şey. Oraya kadar zor gidiyor. Oo, gelin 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 bakayım. Hangi birine sıkayım kararsız kaldım ha. Ve patladı en azından.
Target locked down. Fire on this target.
Tamam.
Not even one worthy of target locked down.
Nereye kaçıyorsun ki?
Fire on this target.
Savaş ona bir bomba yollasam. Kazandık herhalde. Büyük ihtimalle hatta. Oh. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka P U B G videoları istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.